Pekala. Şimdi Allah'ın mükemmelliğinden bahsedeceğiz. Allah hiç kimseyle kıyaslanamaz. Ve Allah su gibi bir şey yarattı ki onunla kıyaslanabilecek bir şey de yok. Buyuruyor ki, Sübhanellezî halakal ezvâce kullehâ. O kadar sık bir şekilde yanlış tercüme edilir ki, ben bunu doğru şekilde çevirebilmek için önce Urduca'ya, Pakistan diline tercüme edeceğim. Bütün türlerden eşleri, çiftleri yaratan ne kadar da mükemmeldir. Urduca tercümesi her şeyi çift olarak yarattı. Yani bütün türlerden eşleri yarattı. Her şeyin eşini veya çiftlerini değil, her şeyden çift. Mimma tunbitul ard, topraktan çıkan ne varsa, ve min enfusihim, hatta onlardan çıkanları bile, ve mimma la ya'lemun, hatta haberlerinin bile olmadığı şeylerden çıkanları. Allah her türlü çifti yarattı. Biri bana e-posta atmış. Kardeşim, Kur'an diyor ki her şey çift olarak yaratılmış. Peki ya amip? Ya bir virüs? Peki ya bilirsin tek hücreli organizmalar? Yani lütfen. <laughs> Amcamın Pencapça söylediği o kadar çok söz duydum ki. Aklıma birden onlar geldi. Aslında Pencapça bilmiyorum ama sanki burada tam da yeri geldi diye düşündüm. Her neyse. Bilirsiniz o e-postaları okuyunca öylece aklıma geliveriyorlar. Aslında bu kişiye öfkelenmek istemiyorum. Öfkelenmemem gerekir çünkü. Ama bazı sorular öyle fena ki. Ne yani şimdi Kur'an amip tarafından çelişkiye mi düşürülüyor? Bir de JPEG dosyası eklemiş. Amibin neye benzediğini bilmiyor olabilirim diye. Allah her şeyi çift olarak yarattı. Ezvac. Bu sadece çift anlamına gelmez. Aynı zamanda birbirini tamamlayan gruplar anlamına gelir. Ezvac Kur'an'da böyle kullanılır. مَا مَتَّعْنَا بِهِ اَزْوَاجًا مِنْهُمْ. Çiftler değil, gruplar. وَكُنْتُمْ اَزْوَاجًا ثَلَاثَ. Siz birbirini tamamlayan üç grup halindesiniz. Her grup bütün üyelerini tamamlar. Çiftler değil. Allah yarattıklarını tamamlayıcı kılmış. Söylediği şey budur. Allah yarattıklarına birbirini tamamlatıyor. Bütün ekosistemler birbirini tamamlar. Gezegenler birbirini tamamlar, galaksiler birbirini tamamlar, insanın vücut parçaları birbirini tamamlar. Eşler, aileler, mahalleler birbirini tamamlar, ülkeler birbirini tamamlar, bütün hale getirir. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا. Bütün bunların hepsi ezvâce küllehânın parçasıdır. Topraktan çıkan her şey de dahil. Bilirsiniz bu bazen sadece iki tür elma ve iki tür portakal değildir. Bu doğru olabilir ama aynı zamanda biliyorsunuz ki belli başlı ortamlar var. Burada bazı bitkiler yetişmek durumundadır. Başka bitkiler de sadece bu bitkilerin çevresinde yetişebilir. Kendi başlarına büyüyemezler. Onlara gölge etmeleri için başka bitkilere ihtiyaçları vardır. Ya da nem sağlamaları için ya da başka şeyler. Ve bazı bitkiler sadece diğer bitkilerin tepesinde büyüyebilir. Bazı kuşlar sadece belli ağaçlarda yaşayabilir. O ağaçla bir zevç, grup içindedirler. Allah'ın yaptığı şey bu. Birbirine ihtiyacı olan şeyler.
O kadar mükemmel ki her şeyi diğer şeylere ihtiyaç duyacak şekilde yarattı. Hiçbir şeye ve hiç kimseye ihtiyacı olmayansa O'dur. Üzerinde durduğu şey bu. Etrafınıza bakın, her şeye bakın. Başka bir şeye ihtiyacı vardır. Yeryüzünün bulutlara nasıl ihtiyaç duyduğuna bakın. Bulutların rüzgarlara, dünyanın güneşe nasıl ihtiyaç duyduğuna bakın. Onun da aya ihtiyacı vardır ve onların da birbirine ihtiyacı vardır. Sübhanallah. Ve min enfusihim ve kendilerinden çıkan, sizden çıkan, yarattıklarını diğer şeylere ihtiyaç duyacak şekilde yarattı. İnsanların erkek ve kadın dediği çiftleri yarattığı apaçık ama asıl mesele bunun çok ötesinde. Bunun önemi büyük bile olsa, حَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنْفُسِكُمْ اَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا اِلَيْهَا. Niçin sizden eşler yarattı? Birbirinizle huzuru bulabilisiniz diye.